iki bin yirmi dört yılı ekim ayı sonunda iş amaçlı iki günlük konaklama deneyimimize istinaden kısa bir video ile oteli kısmen tanıtmaya çalışacağım. Ben mimari ve konsept olarak oteli çok da eşleşmemiş buldum. Sanki böyle kimliğini bulamamış bir otel. Gördüğünüz gibi kırmızı renk ve kadifemsi kumaşlar görüntüye hakim durumda. E, koltuklarda, borularda, her tarafta, e, kırmızı bir renk hakim. Bir Drakula filmi çekilse bu otel popüler vampirimizin şatosu olabilir. Öyle bir konsept gördüğünüz gibi. Yoğun olarak kırmızıyla döşenmiş ve donanmış durumda. E, hatta otel kırmızıyı o kadar çok seviyor ki kırmızı bir havuzları bile mevcut. Bu tabii, e, farklı gelebilir. Şu an videoda görüyorsunuz. Aynı zamanda kırmızı ışıklarla donatılmış private odaları da, e, videoda görebilirsiniz. Odalarla başlayalım o zaman. İnternetten baktığınızda gayet güzel oda fotoğrafları var. Ama biz gerçekle öyle yüzleşmedik. Gördüğünüz gibi tasarım oldukça kasvetli ve eskiydi. Organizasyonumuz kapsamında bize ayrılmış bu oda halıyla kaplıydı. E, kapı yerine perdeler vardı. Eşyalar oldukça eskiydi. Hiç ferah, rahat bir hava vermiyordu. Havuzları ve bunun için ayrılmış alanları yeterli büyüklükte ama burada da anlamlandıramadığım mimari yapılar var. Havuzun üzerindeki bu ahşap platformun amacını anlamakta güçlük çekiyorum. Sezon içinde bunu belki, e, partilerde süsleme ekipmanı bir dekor olarak kullanıyor olabilirler. Bilemedim. Belek'teki bir denize bu yorum yapacağımı gerçekten düşünmezdim ama denizi mükemmel. Gerçekten çok güzel. Dibi kum olmasına rağmen asla bulanık değil. Açıkta bile denizin dibinde yüzen balıkları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Halbuki ben Belek'te gerçekten çamurda yüzüyormuş gibi hissederdim. İskelesinde, sahilinde çok beğendim. Ek olarak bu otelde bir havlu kartı uygulaması yok. İstediğiniz zaman desklerden havlunuzu alabilirsiniz. Otelin büyük bir açık büfesi ve çeşitliliği olmasına rağmen yemekleri lezzetli bulmadım. Kesinlikle kötü değil ama övebileceğim seviyede de değil. Ortalama üstü. Sezonumuz dolayısıyla sanırım hiçbir alakart restoranda açık görmedim. İçecek kalitesi oldukça yüksekte. Güzel markaları sunuyorlar. Ee, barmenler işini severek yapıyor diyebilirim. Ya da biz böyle barmenlere denk geldik. Ee, gerçekten lezzetli ve keyifli kokteyller sunuyorlar. Kendilerinin de işlerini keyifle yaptıklarını görebiliyoruz.
Genel olarak otel beni çok etkilemedi. Tabii ki bunda sezon dışı gitmemizin de etkisi olabilir. Ama izlenimim bu şekildeydi. Ee, çok kasvetli, çok, e, dark side buldum diyebilirim. Anlattıklarım dışında sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka cevaplamaya çalışırım. Ee, tanıtımı faydalı bulduysanız da beğen butonuna tıklarsanız pek sevinirim. Ee, sonraki videoları da kısaca sizi sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.